Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün size önereceğim film tavsiyemi ve kitap tavsiyemi Üsküdar'da Newmekansahil'de yapacağım. O zaman hemen hangi filmden ve kitaptan bahsedeceğimi söyleyeyim. Yüzüklerin Efendisi ve Hobbit'i söyleyeceğim. Filmi de zaten kitaba bağlı olarak yapılıyor. Peki ben neden ikisini de tavsiye edeceğim? Çünkü bunlar iki elmanın yarısı gibi düşünebilirsiniz. Ay, bir elmanın yarısı olarak düşünebilirsiniz. İki elma nereden çıktı? Bir elmanın yarısı gibi düşünebilirsiniz. Bu olmazsa bu olmaz, bu olmazsa da bu olmaz. Şöyle hani hangisini daha önce izleyeyim ya da birbirine seri halde mi diye soru alabilirsiniz. Şöyle Hobbit, Tolkien, yazarı da Tolkien bu arada. Tolkien Hobbit kitabını ilk başta çocuklarına yazıyor ve Hobbit geçmişi anlatıyor Yüzüklerin Efendisi'ne. Yani önce mi sonra mı izlenir tam bilemiyorum. Ben sonra izledim ama hani geçmişi anlatıyor, onu söyleyeyim. Şunu da, o zaman biraz filmine geçeyim. Şöyle filmini Peter Jackson diye birisi çekiyor. Yani Tolkien çekmiyor. Yazarı Tolkien zaten. Tolkien öldükten sonra aradan uzun bir zaman geçtikten sonra çekiliyor bu film. Şimdi filmi şöyle her bir saati yani 2,5-3 saat ve hani seri halde gidiyor ama hani mesela Yüzüklerin Efendisi'nin 3 bölümü var. Hobbit'in de 3 bölümü var ama üçü de bir şey anlatıyor, konuyu anlatıyor. Yani farklı farklı konuları anlatmıyor. Çok uzun saatleri var ama hiç sıkmıyor ve çok maceracı filmleri de. Hani Tolkien'le ilgili biraz daha bilgi vermek gerekirse Tolkien eski zamanın yazarlarından, zaten şu anda vefat etmiş. Hani eski zamanın yazarlarında en iyi hayal gücüne sahip olan yazarlardan birisi. Her bir kitabı yaklaşık bu kalınlıkta ve gerçekten çok eğlenceli geçiyor. Yani sıkmıyor kitapları da. Ben de zaten merak ettiğim için okumaya başladım ve hiç öyle bir algı yaratmadı bende. Filminde Peter Jackson yaptı demiştim. Şimdi filmlerine geçmek gerekirse hani gerçekten çok kaliteli bir film olmuş. Montajları vesaire, müzikleri, her şey kendi emekleriyle, kendi yaptıkları şeyler. Hatta şunu da önermek istiyorum sizlere. Ben böyle filmle ilgili çok konusuna bahsetmektense genellikle benim işte ne ilgimi çekti, araştırmalarım, yazarla ilgili şeyleri söylüyorum. Hani bu yüzden konuya çok girmiyorum. İşte yapımcının kanalına baktım. Ben Yüzüklerin Efendisi izledikten sonra çok etkisi altında kalmıştım. İnternete şey yazmıştım. Hobbit kamera arkaları bölüm 1 gibi bir şey yazmıştım. Şu anda burada koyarım. Böyle yazarsanız siz de gidip bulabilirsiniz. Yapımcının kanalıymış, tesadüf eseri onu da gördüm.
Çok güzel, hani nasıl çekildiklerini anlatıyor. İngilizce röportajlar yapıyor. Hani onu da söylemek istedim. Mesela kocaman bir yeri yeşil perdeyle kaplıyorlar. Birçok şeyi montajla yapıyorlar. Yani ok atma sahnelerinde mesela hani sarsılmalar, zıplamalar, etmeler, bunların hepsi montajla arkadaşlar. Yeşille kaplıyorlar. Bazı kişileri de yeşile kaplıyorlar mesela. Bir tahtayı oynatıyor da dengede durmaya çalışıyor. Ama bunu montajla yaptığı zaman farklı yerlerde, filin üstünde, her yerde gösterebiliyorlar. Yani çoğunluğu montajla yapılıyor bunların. Ama hiçbiri montajla yapıldığı belli değil. Çok kaliteli olmuş gerçekten. Sanki oraya gitmişler, öyle yapmışlar gibi. Onun dışında başka söylemek istediğim, benim Hobbit mi Yüzüklerin Efendisi mi daha çok hoşuma gitti diye soruyorsanız benim Hobbit daha çok hoşuma gitti. Çünkü geçmişi anlatıyor ve olaylar ilk defa gelişiyor. Hani biraz daha konular yavaş yavaş işliyor. Burada daha ciddi olmuş oluyor. En çok benim favorim aslında Hobbit'te. Hobbitlerin evleri gerçekten çok güzeller. Keşke gerçekte böyle büyük binalar yerine öyle küçük böyle evler olsaydı. Fotoğrafını da şu anda görüyorsunuzdur. Eğer yapabilirsem böyle hobbit evler var Kocaeli taraflarında, tam hatırlamıyorum. Ama Avrupa'nın en büyük orman arazisine sahip bir yermiş ve gerçekten çok güzel. Aynısını yapmışlar hobbitlerin o yaşadıkları yerlerin. Belki oraya bir gün inşallah yapabilirsem bir vlog çekmeyi de düşünüyorum. İnşallah gidebilirsem. Son olarak olumsuz örnek içerebilen şeylere de geleyim. Şimdi şöyle bir şey var. Film hani çoğunlukla olumsuz örnek içerebilecek şeyler yok ama hani bazı yerlerinde hani düşündürücü yapı olarak, hani algı olarak düşünürsek 10 yaş üzeri daha iyi gibi geldi bana. Çünkü bazen hani canavarlar falan olabiliyor. Neyse işte o tarz şeyler var. Birkaç küçük sahnelerde olumsuz şeyler çıkabiliyor ama çok nadir. Hani çoğunlukla yok. Rahatlıkla izleyebilirsiniz. Ama bence 10 yaş üzeri izlese daha iyi gibi geldi bana. Ama 7 yaşta ailecek izleyebilirler. Neyse. O zaman başka söyleyecek bir şeyim var mıydı? Son olarak şunu da söylemek istiyorum. Ben artık Ömer hocamız sayesinde filmleri hani izlemek yerine okuyorum. Bu her film için geçerli. Buradan Ömer hocama da selamlarımı gönderiyorum. Videom bu kadardı. Sonuna kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.